Her taraf ayak altında kalmış. Burası eski düğün salonu sahnesi. Evet, Yeşilyurt Belediye'mizin yeni dönemde vizyoner projelerinden olan yaklaşık 37 bin metrekarelik bir alana konumlandırdığımız Şahintepesi Sosyal Tesisleri ve Macera Parkı alanımızda meclis üyelerimizle, teknik ekibimizle birlikte incelemelerde bulunuyoruz. Tabii hakim bir tepe, güzel bir lokasyon, yıllarca belediyemizin hizmetlerinde kullanıldı. Yeşilyurt Belediyesi büyük ilçe belediyesi olmadan önce de düğün salonu olarak kullanılan çok özel bir alan. Yeşilyurt Belediye'miz de burayı daha çok geçmiş dönemlerde özel toplantılarda kullanıyordu ama biz seçim dönemlerimizde burayı halkımıza açalım, toplumumuz, herkes bu güzellikten istifade etsin, buradan gelip de yararlansın şeklinde bir projemiz vardı. Bu projemizi yaklaşık bir ay kadar önce başlattık. Hafriyat çalışmalarımız ve temel çalışmalarımız bitti. Şu anda temel demiri döşenme aşamasına geldik. İnşallah burası bizim şu anda faaliyette olan Gedik Kültür Merkezi ve Gedik Sosyal Tesis projemiz gibi bölgeye farklı anlamda farklı ihtiyaçlara hitap edebilecek olan, daha çok ailelerin gelip de çocuklarıyla birlikte vakit geçirebilecekleri daha rahat ve geniş güzel bir mekan olacak. Üç katlı bir kapalı otopark kısmı, bir zemin kısmı ve üstte de yine seyir terası gibi insanların gelip de hem etrafı seyredip dinlenebileceği hem de resim alabilecekleri güzel bir yer. İçerisinde macera parkı, su topu havuzu, mini akvaryum, zipline ve teleferik gibi farklı bölgelerden buraya taşımanın da sağlanabileceği şekilde ulaşım araçları da düşündüğümüz, İnşallah kısa vadede birkaç yıl içerisinde yaklaşık 10 milyon gibi bir yatırım düşünüyoruz ama uzun vadede 30-40 milyonluk yatırıma kadar da gidebilecek şekilde düşündüğümüz büyük bir proje. Bu projeyle de inşallah Yeşilyurt'umuza aynı zamanda kentsel tasarım projesi kapsamında yapmış olduğumuz müzeler, gastronomi projeleri ve yine kentsel gelişim çerçevesinde de bölgemize değer katacak bir proje ve dışarıdan da insanların gelip zaman geçirebilecekleri, ilçemizi ziyarete sebep olarak gösterebilecekleri özel bir proje, özel bir alan. Hızlı bir şekilde de inşallah yapıp kazasız belasız bir şekilde de toparlayabilirsek daha da mutlu olacağız, daha da başarılı olacağız. Şimdiye kadar sorunsuz bir şekilde gidiyor. İnşallah işlerimizi hızlandırıp daha da çabuk bir şekilde hemşerilerimizin faaliyetine de geçireceğiz. Şimdiden emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Yeşilyurt'umuza, Malatya'mıza hayırlar getirmesini diliyorum.